Yine bir video sorumuz varmış. Görelim.
Selamünaleyküm hocam. Benim görümcem nişanlandı. Sonra imam nikah kıydılar. Ama ayrıldılar. Anlaşamadıkları için ayrıldılar. Ee, niş- çocuk da boş ol demedi. Bunun bir günahı var mı? Görümcem şu anda başkasıyla evli. Ne yapmamız lazım?
Görümcem şu anda başkasıyla evli ama hani dini nikah e, düştü mü düşmedi mi, boş oldu demedi. E, bu durumda dini nikah düşmüş müdür, ne yapmaları icap eder diye soruyor.
Efendim işte bakın sıkıntı bu Muhsin Bey. Yani nişanlanan gençler e, mahsur olmasın, rahat görüşsünler, rahat gezsin, tozsunlar diye e, dini nikahlarını yapalım deniliyor. İşte arkasından da böyle sıkıntı doğabiliyor. Yani ama bu delikanlının ben e, boşamıyorum, onu bağlı tutacağım, ona zulmedeceğim, ona eziyet edeceğim deme yetkisi var mı? Yani kadına, kızcağıza böyle zulmetme yetkisini dinimiz ona verir mi? Bu nikahı elimde bağ olarak tutuyorum. Senin yolunu kapıyorum. Evlenmene de imkan vermeyeceğim. E bunu silah olarak delikanlı kullanabilir mi? Kullanamaz, kullanmamalı tabii. E, nişan bitti, nikah bitti, öyleyse e, ayrıldık e, demeliler. Yani e, böyle olmalı. Böyle olmadan, nikah bitmeden bir başkasıyla nikah uygun değildir, caiz değildir. Ama zannederim ki delikanlı herhalde artık ümidini kesmiş, bu iş olmayacak demiş. Herhalde ayrılmışlardır. Eğer öyle olmazsa ne olur? İki aile tarafından iki hakem, iki aklı başında adam bir araya gelir ve bunu feshederler. Bu nikahı bitirdik derler. Evet.
Dini nikah bahsettiğiniz.
E, öyle olur, öyle olur.
Hocam peki resmi olarak boşananlarda da bu geçerli mi?
Doğru, doğru.
Yani bunu söylemesi, ifade etmesi gerekir mi? Resmen boşanmışlar. Yani resmen boşanan dinen de boşanmış sayılıyor mu?
Resmen resmen boşanmak dinen de boşanmaktır.
Evet.
Ama amması ne? Şayet yeniden birleşmek isterlerse e, yeniden bir e, nikah akdederek birleşebilirler.
Dini nikah kıyarak birleşebilirler.
Evet.
Peki.
Ama daha önce eğer böyle bir e, boşanma söz konusu ise onu da yapamazlar yani. Evet. Daha önce bir işte boşadım filan gibi laf etmediyse delikanlı, e, Mahkemenin boşamasıyla bir bayin talak, boş olurlar. E, yeniden nikahlanmak isterlerse dinen nikahlanabilirler. Ama daha önce böyle bir şey olduysa nikahlanamazlar.
Yani tekerrür etmiş ise şayet olmaz diyorsunuz.
Ha, olmaz.
Ya o bağlar kalmamış oluyor. Kaç bağ var hocam?
Ha, öyle olur. E, üç, üç.
Üç bağ var.
Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.